Mal satarım, usta ölmüş ben satarım, ustamın kürkü sarıdır, tak tak on beş liradır, zambak zambak dön arkana iyi bak.
Güzel. Başka okumak isteyen? İstiyor musun okumak? Sen okumak istiyor musun? Elif Nur. Sen?
Ben okuyacağım.
Oku bakalım.
Tekerleme, tekerleme, Mustafa Mıstık arabaya kıstık, üç mum yaktık, şey, yine baktık.
Mustafa yok değil mi? Gelmemiş. Evet. Sen? Okumayacaksın. Oku bakalım.
Mıstık, Mustafa Mıstık arabaya fıstık, üç mum yaktık, seyrine baktık.
Okumayacağım. Oku.
Dere tepe
Evet, arkadaşımız dinliyoruz.
Dere tepe düz on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Ördek suda yüz, vak, vak, vak. Koca adam kalk, lambayı yak, tak, tak, tak.
Aferin, ezberlemiş arkadaşım. Oku bakalım.
Dede, altı kere altı, otuz altı. Dedemin sakalı yolda kaldı. Sakalını aldı, dereye attı. Dedem sakalsız kaldı. Ev evli evine, köylü köyüne, evi olmayan sıçan dereye.
Okumayacağım. Aferin. Peki, sen? Evet.
Dede. Altı kere altı otuz altı. Dedemin sakalı yolda kaldı. Sakalını aldı dereye attı dedem sakalsız kaldı.
Evet.
Sakalını mı?
Aferin. Okuyacak mı? Oku bakalım.
Bir daha balkondan atladım. Maydanoz takladım. Topladım. Ay, A, I, Z, M, I. Ay.
Şöyle yap. Sen bir kere bir oku. Ondan sonra tekrar girelim.
Okuyacağım.
Okumayacağım. Ezberledin mi? Hadi.
Ben ezber okuyacağım.
Söyle bakalım.
Ben de ezber okuyacağım.
Mal satarım, mal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Ustamın köyünü sen buradan. Tapsam on beş kuruştan.
Zambak zumbak dön arkana iyi bak. Zambak zumbak dön arkana iyi bak.
Güzel. Aferin.
Ben.
Ahmet.
Aslında sen buraya sohbet eder.
Tamam.
Mustafa Mıstık arabaya kışlık bir yastık eğrine baktık.
Güzel. Evet.
Mıstık Mustafa Mıstık arabaya mıstık bu yastık eğrine baktık. Mıstık Mustafa Mıstık arabaya mıstık bu yastık eğrine baktık. Portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uyudum. Dum dum dum.
Güzel. Aferin. Evet.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap, komşu kızı tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp ağzını tut, kollar bağlı sık.
Evet.
Daldan elma düşürdüm.
Dur bir dakika. Baştan başla.
Üşüdüm, üşüdüm, daldan elma düşürdüm. Elmamı yediler, bana cüce dediler. Cüceden çığırdım. Ablamı ittim, ablam bile pişirmiş. İçine sıçan düşürmüş.
Bağır biraz.
O sıçanı ne yapmalı? Minareden atmalı. Mira, minarede kuş var, kanadında gümüş var. Eniştemin cebinde çeşit türlü türlü yemiş var. Bir bardak su seven, su seven, su kızı çal.
Güzel. Aferin. Tayyip. Okuyacak mısın?
Bu yoğurt,
Oku bakalım.
bu yoğurdu sarımsaklı sarımsaklı.
Bağır biraz.
Bu yoğurdu sarımsaklı saktım saklasak, sarımsaklı mı saktım saklasak.
Tamam. Güzel. Aferin. Okumayacağım. Peki.
K, I, N, Z, A, D, N, E,
Kızın adı Neşe.
S, S, A, K, B,
Saat geldi.
B, geldi, B, E, bir, iki, üç, dört, beş.
Neşe. Evet. Aferin.